Devam edeceğiz yani. Bir ses bakalım geliyor mu sana? Arkadaşlar 5. bölüm. Dile kolay. Zaten 10 bölüm olacak. Yarısına kadar geldik. Dikte etmesi falan derken kısa süre sonra raflarda olacağına inanıyorum. 5. bölüm tüketilen besin ve besin değerleri. Bakın bu da çok güzel bir konu. Sırayla gideceğim. Tek tek gideceğim. Öyle güzel gideceğim ki kafalarda herhangi bir sıkıntılar kalmayacak öncelikle. Karbonhidrat, protein ve yağ kullanımı hakkında. Tabii bunları ara ara biraz grafiklerle süsleyeceğiz şimdi. Vücut ne kadar siz karbonhidrat da yüklesiniz, protein de yüklesiniz, yağ da kullansınız, bunun belli bir bölümünü anca içeriye alacaktır. Ve bunu hiçbir zaman değiştiremeyecek. Yani sen 15 yumurta yesen de, 500 gram tavuk da yesen, bu vücudun bunun emilimi 28'den 32 gram arasında değişmeyecektir. O kadar alacaktır. Karbonhidratta da kesinlikle öyle. Normalde kilogram başına proteinlerde 0.8'den çarpıyor sedanter insanlarda. Sporcularda 1.2, 2'ye kadar çıkıyor. Bunları gene grafik olarak söyleyeceğim. Karbonhidrat emilimi de aynı. Bir sürü karbonhidrat yüklemenin veya sadece karbonhidrat diyeti yapmanın da anlamı yok. Sadece karbonhidratla gitmekte. Yağların kullanımı o kadar çeşitli yağ çıktı ki şu sıra. Yani inanılmaz fazla yağ var. Ananas yağı var. Ananas yağı dedim ya. <laughs> Dili sürçtü. Hindistan cevizi yağı var. Ve buna benzeyen bir sürü yeni çeşitli yağlar çıktı. Yağ yağdır arkadaşlar. 1 gramında 9 kalori vardır. Ve doğru kullanılmadığında kesinlikle kilo düşümünü engelleyecek en büyük faktörlerden biridir. O yüzden yağın ne kadar kullanılması senin vücudunun ne kadar ihtiyacı olduğunu anlamakla alakalı. Bir çorba kaşığı mı, bir çay kaşığının ucu mu? Bunu da çok iyi anlamamız lazım. Vücudumuza ne alırsak alın besin olarak bunların hepsini bir anda vücut emmeyecek. Alacağı kadar gidecek. Yani emilim sistemleri, hücrenin reflektörleri ne kadar istiyorsa o kadar alacak. Sen ne kadar yüklersen yükle, bunu bir şeyden sonrası hepsini yağ, enerji olarak alacak ve yağ olarak depolayacak. Enerji olarak alacak ve yağ olarak depolayacak. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Çok sevdiğim bir konulardan birisi. Vitaminler ve mineraller. Bakın arkadaşlar, vücudumuzun şu son özellikle 10 yıl içinde veya 15 yıl içinde alması gereken besinlerden alması gereken vitaminleri tam olarak alamıyoruz. Çünkü zaman içinde besin kaliteleri, besin vitamin kaliteleri düşüyor. Aynı şekilde mineraller için. Bir de dışarıdan almamız gereken çok önemli vitamin ve mineraller var.
Vitaminlerin en başında en babası C vitaminidir arkadaşlar. Bedeni ölümsüz kılacak en önemli vitamin C vitaminidir. Gene bunu güzel bir tabloyla koyacağız. Araya güzel bir çekim yapacağız. İkincisi Solgar'ın Gentle Iron'ı. Demir eksikliklerinde, demir ferritin özellikle kan parametrelerinin düşüklüğünde çok çok önemli. Bunu kullandığınızda o sentetik, doktorlarımızın yazdığı sentetik ilaçlardan bir tık alttadır ama kilo yapmaz, kabız yapmaz, yağı yağlanmanı engeller. Bununla birlikte gene saymaya devam ettiğimizde D vitamini. Gazetelerde, dergilerde yedirip duruyorlar o D'yi, değil mi? Hı. Ama D vitamini aslında bir yağdır, biliyor musunuz? Yani yazın kullanılmaması gereken, kışın ise 3000 üniteyi geçmeyecek şekilde kullanılması lazım. Bir ünite, bir puf bir ünitedir. 3 üniteyi geçmeyecek şekilde, onu da düzelteceğiz. 3 üniteyi geçmeyecek şekilde kullanılması gerekir. Diğer A, K saymaya başlasak burada vitamin, ama ben sizin için bunları kitapta ufak bir paragraf yapacağım. Vitamin ve değerlerin ne işe yaradığına dair ufak bir bölüm açacağız. Ona hiç endişelenmeyin. Mineraller çok önemli arkadaşlar. Mineraller denilince en başta kalsiyum, magnezyum, zinc birleşimi. Bu hem çocuk gelişiminde hem hormonal gelişim için çok çok önemlidir. Bunu kullandığında hücrelerin dayanıklılığından tut da kas kemik koordinasyonuna kadar hızlanır. Saçın, hani saçınız dökülüyor, tırnağınız dökülüyor ve siz gidip biyotin falan kullanıyorsunuz ya, geçin o. En güzelleri SHN, formülalar, hangi modeli alırsan bunlar inanılmaz bir mineral gruplarıdır. Gene kadın menopoz dönemlerinde kullanılan mineraller var. Ayrıca onları da gene kitabımızın içinde yer alacaktır. Yaş meyve, kuru meyve arasındaki fark nedir? Şekerdir arkadaşlar. Yaş meyvelerdeki şeker, meyve şekeri fruktozdur. Meyve şekeri kuruduğunda disakroza dönüşür. Kesin bilgidir ama biz gene size kitapta bunu bir nebze daha fazla açacağız. Kuru meyve yediğinizde birdenbire kan şekeriniz yükselmez. Yavaş yavaş yükselir. Kuru yaş meyve yediğin gibi bam diye seni yükseltmez. Yavaş yavaş. Kuru üzüm, kuru kayısı, mürdüm eriği kuru, goji berry, cranberry, bunların hepsi bir anda kan şekerini yükseltmediği için Neydi kilo düşmenin ana formüllerinden biri? Kan şekerini çok hızlı yükseltmeden devam ettiğimizde faydalıydı bize. Evet. Bu faydayı nasıl sağlıyorsun? Yaş meyveyi bir süre kesiyorsun. Kuru meyvelerden şekeri alıyorsun. Bu yolculuğa bu şekilde devam edince kilon ve yağın ideal kilo, ideal yağ gelince, önümüzde geçtiğimiz bölümlerdeki dediğim gibi ideal kilo, ideal yağ gelince buradan doğru devam ediyorsun. Bu da çok önemli. Yaş meyveleri kullandığınızda direkt şeker alıyorsun aslında sen. Ama kuru meyve kan şekerini yükseltmediği için sana herhangi bir zarar sağlamıyor. En sevdiğim konu besin maddelerin katkı. Arkadaşlar eskiden bu kadar katkı yoktu. Ben 15 yıl önce başladığımda bu kadar değildi. Şimdi zaten sosyal medyada da işte 10 tane besin, işte hazır çorba, bulyon vesaire gibi giden 10 tane besin var. Bunları koyacağız. Ben koymazsam olur mu? Herkes koydu, ben koyacağım tabii ki de. Ama şunu unutmayın. Konserve gıdaların hepsi besinlerin içinde hepsinde koruyucu madde yoktur. Bunu aradaki farkı unutmayın. Yani şöyle bir şey. Sen bezelye konservesi aldığında bunun içinde katkı maddesi bulamazsın. Koruyucu da bulamazsın. Veya kuru fasulyenin veya mısırın veya nohutun. Bunların hepsinin içinde koruyucu maddeler, katkı maddeleri bulamazsın. Ama ana katkı maddeleri olan grubu tabii ki de açacağız. Onlar artık çok fazla zaten. Orada yazıyorlar burada. Senin de önüne çıkıyordun Instagram'da. Onu oraya yazalım işte. 10 tane az ana madde var. Onları yazacağız. Bu arada Büşra Hanım var. Aslında mimarlarımdan bir tanesi de o. Hani kitapta da herhalde teşekkür edeceğiz kısımlardan biri Büşra Burcu olacaktır. Sağ olsunlar. Bunlar bu kitabın tabii ben yazarıyım ama asıl oluşturanları da onlar olacak. Çok tatlış bir ekibim var. Onlarla birlikte böyle muhteşem bir konuya da imza atıyor olacağız hep beraber. Bu 5. bölüm aslında kitapta çok fazla daha fazla yer kaplayacak. Çünkü oraya bir iki grafik ekleyeceğiz. Karbonhidrat yağların girişini ekleyeceğiz vesaire yapacağız. Bayağı büyük bir kısım olacak. Onları gördüğünüzde zaten çok daha hoşunuza gidecek. Dediğim gibi çok farklı bir kitap yazımı oluyor. Çünkü muhtemelen bir kare kodla da bugün bu anlattıklarımı siz sayfayı bölümü çevirdiğinizde o kare kodu da göreceksiniz. Oradan ekleyeceksiniz. Çok tatlış olacak. O yüzden beni izleyen 3 kişiye <laughs> 3 kişinin birisi de Burcu zaten. <laughs> Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel gidiyor. 5'te 5. Hadi görün.